Y. Ç. Girişim ve Gelişim kanalından selamünaleyküm ve hoş geldiniz değerli izleyenler. Bu videomuzda Anker Soundcore Life Dot 3i kulaklığını inceleyeceğiz. Öncelikle kutu açılımını yapacağız. Sonra da ön incelemeyi yapacağız. Bu kutuyu daha önce açtım lakin kutu içeriğini sıfır gibi korudum. Şöyle önce bir kutuya göz ucuyla bakalım. Şurada gürültü engelleyici olduğu, 4 mikrofona sahip olduğu, 9 saat kulaklığın içinde süreyi sağlayan batarya, şarj kutusuyla 36 saat şarj ömrünün olduğunu görüyoruz. Diğer yandan IPX5 sertifikasını da olduğunu görüyoruz. IPX5 nedir? Sıçramalara karşı dayanıklılığı var, tere karşı dayanıklılığı var diyebiliriz yani. Kutu içerimizde burada gördüğünüz gibi Type-C kablo, S, M ve L olmak üzere 3 tip kulaklık silikonu bulunuyor. Onun dışında hemen açalım kutuyu, birlikte görelim. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Kutunun içinde başka bir şey yok. Burada bir kitapçımız mevcut. Kitapçımızın içinde kullanım detayları vesaire yazıyor. Ben çok şey yapmadım ama sizin için tekrardan bir açalım. Kulaklığın nasıl takılacağını falan gösteriyor. Şöyle belgeler burada. Şurada bir adet kitapçık daha var. Nasıl başlatılır, nasıl kullanılır gibi gibi özelliklerden bahsetmiş. Şöyle gösterelim. Hemen kulaklığımıza tekrar dönüş yapalım. Şunu köşeye bırakalım. Şurada da bir adet daha kitapçığımız var. Çok şey yapmadım. Bu zaten boş bir şey. Kulaklığımız bu şekilde çıkıyor. Şöyle açıyoruz. Çıkartmayı tam isabetli tekrar yapıştırmasam da kulaklığımız bu şekilde. Kutu içerimizden onun dışında iki adet, iki çift kulaklık silikonu yedek olarak çıkıyor. Bunların boyları küçük ve orta boy olmak üzere. Onun dışında bir adet de Type-C kablomuz mevcut. Şöyle açalım, kablomuzun uzunluğunu da gösterelim. Kabloyu daha önce hiç açmadım ben. Çünkü ben de zaten Type-C kablo olduğundan dolayı şöyle baktığınız zaman uzun bir kablo.
Hemen kulaklığımızı açalım. Kulaklığımızın özelliklerine geçtiğimiz zaman kanal içi bir kulaklık bu arkadaşlar. Telefonlara uyumluluğu Android ve iOS olarak belirlenmiş. Özelliklerine bakacak olursak Equalizer modu, güçlü bas, ortam sesi modu gibi özelliklere sahip. Ortam sesi modu nedir arkadaşlar? Mesela gürültülü ve önemli bir ortamda olduğunuz zaman ortam sesi moduna geçiş yaptığınız zaman mikrofonlar aracılığıyla size dıştan gelen sesleri kulaklık hoparlörüyle iletiyor size. Ses çıkışımız stereo, aktif gürültü önleme özelliğimiz var. Aktif gürültü önleme özelliği dışarıdan gelen sesleri tespit edip ona karşılık belirli hertzlerde gürültü üreterek dışarıdaki sesi kesme özelliğidir. Çok başarılı diyemem ama yine de güzel bir özellik bu fiyat etiketine göre. Sürücü çapı 10 mm. Sürücü özelliklerine baktığımız zaman grafen sürücüyle geliyor bize. 5.2 Bluetooth sürümü var. Dediğim gibi 9 saat, şunlar 9 saat şarj ömrüyle 36 saat şarj ömrüne sahip. Hızlı şarj özelliğine sahip. 15 dakikada hızlı şarj olabiliyorlar. 4 adet mikrofonlarımız var. Şurada bir adet, şurada önde galiba bir adet vardı. Tam şurada ve şurada herhalde. İki kulaklıkta da ikişer şeyimiz bulunuyor. Mikrofonumuz bulunuyor. Onun dışında şöyle kutuya baktığımız zaman diğer şeyden çok bir farkları yok diğer modellere göre. Burada bir adet şeyimiz bulunuyor. Düğmemiz bulunuyor. Düğmemize 5 saniye bastığımız zaman ürünümüzü sıfırlayabiliyoruz. Onun dışında direktmen size şunu düğmelerini de göstereyim arkadaşlar. Düğmeleri uygulamamızdan atayabiliyoruz. Özel bir uygulaması da mevcut. Şöyle Soundcore Life Dot 3i. Kutudan çıkardığımız gibi eşleştirmeyi otomatikmen yapıyor zaten. Buradan geldiğimiz zaman hemen ürünümüzü görüyorsunuz. Life Dot 3i. Şöyle bastığımız zaman bağlantımızı sağlıyoruz. İki kulaklığın da şarj ömrünü görüyoruz. Buradan Noise Cancellation gibi bir şey yazıyor. Bu dediğim gibi ortam sesi modu demek. Burada Transparency mod var. O da dıştan gelen müzik sesi engelliyor arkadaşlar. Ses gürültü engelleme özelliği. Yani normal modda da hiçbir etkisi yok. Yani normal bir kulaklık gibi davranıyor. Equalizer'a baktığımız zaman burada fabrika çıkışı ayarı var. Burada bas ayarı var mesela. Onun dışında diğer modlar var. Buradan custom moduna aldığımız zaman kendimiz modu ayarlıyoruz. Desibelleri falan ayarlarını biz kendimiz yapıyoruz. Geri çıktığımız zaman <coughs> burada kontrol ayarlarımız var. Kontrol ayarlarından dediğim gibi düğmelere hangi komutun hangi işlevi gerçekleştirmek istediğini atayabiliyoruz. Mesela burada bir kez, iki kez tıklıyorsun, üç kez tıklıyorsun. Mesela bir kez tıklamaya ben ses açmak falan koyuyordum. Bazen değiştiriyorum bunları. Burada Görüyorsunuz. Ses kalitesine gelecek olursak özelliklerde belirtildiği gibi güçlü bas özelliği var ve bu bas özelliğini açıkçası ben beğendim. Onun dışında sesi kaliteli, fena değil. Özellikle şarj ömrünün uzun olmasından dolayı bu ürünü tercih ettim. Onun dışında aklıma gelen bir şey yok arkadaşlar. Şöyle tekrardan gösterelim kulaklığımızı.
Düğmelerini.
Tamam. Şarj göstergesine değinmeyi unutmuştuk. Onu da tekrardan gösterelim. Şurada bir adet ışığımız mevcut. Şarja taktığımız zaman yanıp sönüyor. Yani bu şarj oluyor demek. Şarj bittiği zaman burada kırmızı ışık yanıp sönüyor. Şarj bitti, tam dolduğu zaman ise burası tamamen kapanıyor arkadaşlar. Yani burada şarj dolunca bu ışık tamamen söndüğünden dolayı şarj olduğunu anlayabiliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.